Bugün Doğu Türkistan'da insanlık yok ediliyor. Bugün Doğu Türkistan'da İslam'ın onuru çiğneniyor. Bugün Doğu Türkistan'da insaniyet tarihinde benzeri görülmemiş soykırım yapılıyor. Bugün Doğu Türkistan'da mazlum bacılarımız yeryüzünde bizi kurtaracak er yok mu? Müslümanlar nerede? Türk dünyası nerede diye sessiz çığlıklar atmakta. Bugün Doğu Türkistan'da İslam'a olan sadakati ile iffeti ve namusunu korumaya çalışan Müslüman bacılarımız "Mete Nasrullah" diye çırpınıyor. Her gün yapılan zulüm, işkence ve soykırım artık Doğu Türkistanlıların kalbindeki intikam ateşini alevlendirmektedir. Tarih bu soykırımı, buna seyirci kalan hiçbir insanı asla unutmayacaktır. Bu zulüm karşısında sergilenen her türlü tutumu tarih sayfaları aynen yazacaktır. Tarih bizi kahraman ya da deyyus olarak yazarken zalime karşı bize omuz vermeyen, zalime zalimsin demeyen herkesi de dilsiz şeytan olarak yazacaktır. Zalimler cezasını elbet bir gün çekecektir. Hak ile batıl arasındaki çetin mücadelede herkes tarafını seçmelidir. Çünkü zulüm bittiğinde akılda kalacak tek şey Ali İzzetbegoviç'in dediği gibi zalimin zulmü değil dostun sessizliği olacaktır. Andolsun ki her zulmün ve her soykırımın da cezası olduğu gibi bugün yapılan soykırımın elbet intikamı olacaktır. Bugün bize yapılan soykırıma suskun kalanlar mahşerde nasıl hesap vereceğini kara kara düşünmeye başlasın. Bugün anlatmaya dilimizin varmadığı bu vahşet karşısında hala üç maymun oynayan varsa onu artık Allah'a havale etmekten başka çaremiz kalmadı. Ey kendisini Müslüman sanan gençler! Doğu Türkistan'daki bacılarımızın namusu çiğnenirken sizler sessiz mi kalacaksınız? Ey Türklük davası olan gençler! Türklük namusumuzu ayaklar altına alınırken sizler sağır ve kör mü olacaksınız? Bize bu zulmü reva gören ey katil Çin! Yemin olsun ki bunun intikamını elbet alacağız. İstiklale kavuşmak için son nefesimize kadar, kanımızın son damlasına kadar seninle mücadele etmeye tekrardan yemin ettik. Zalimler için yaşasın cehennem!